Merhaba. Bunları biliyor musunuz adlı video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün çiçekler hakkında bakımlarla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. Umarım faydalı bir video olur. Hemen hızlı hızlı başlayalım. Evet, birçoğumuz diyorsunuzdur ki ya benim kaktüslerim neden çiçek açmıyor? Kaktüsle ilgili hemen kısaca bir bilgi verelim. Kaktüsler malumunuz çöl bitkisi olduğu için yılda çok fazla su alan bitkiler değildir. Burada kısa ve basit bir formül var. Yazın bol güneş ve su, kışın ise soğuk bir ortam ve susuzluk. Çok basit bir yöntemdir ve etkili olacağını söyleyebilirim. Kışın 2 ay kadar susuz bırakırsanız kaktüslerinizdeki çiçekleri kendiniz gözlerinizle göreceksiniz. Kaktüste bir diğer durum ise saksıları. Kaktüs dar kalıpları seven bir bitkidir. Kaktüslerinizi sıralamaya göre saksıya tabi tutarsanız küçük, orta, büyük diye bundan da oldukça verim alacaksınız. Kaktüsle ilgili bilgiler bu kadar. Gelelim salon bitkilerine. Malumunuz salon bitkileri de evimizin vazgeçilmezlerinden biri. Salon bitkileriyle ilgili de şöyle bilgiler verebilirim. Salon bitkileri çok fazla yer değiştirilmeyi sevmeyen bitkilerdir. Ve ara ara yapraklarına su püskürtmeyi ister. Nemli ortamları severler. Salon bitkilerinin bakımında da bunlara dikkat edersek gayet güzel olacağını düşünüyorum. Diyelim ki bitkiniz rahatsızlandı. Şimdi popüler bir tabir var ya, maske, mesafe, temizlik diye. Bitkilerimiz için de aslında aynı şeyi kullanabiliriz. Bitkimiz hastaysa onu diğer bitkilerden ayırıp başka bir yere bırakıp tedavisini tamamladıktan sonra yerine getirmemiz gerekir. Yani kısaca 3T kuralı. Tetkik, teşhis, tedavi. Yani hastalıklı bitkiyi sağlıklı bitkiden ayırıp tedavisini tamamladıktan sonra tekrar diğer bitkilerimizin yanına alabiliriz. Şimdi de sulamadan bahsedelim. Sulama bildiğiniz gibi bitkiye hem düşman hem dosttur. Eğer sulamanızı çok fazla yaparsanız bitkiniz boğulacaktır. Az yaparsanız da bayılacaktır. İkisinin arası ne derseniz bitkinizi kararında sulamak. Bunu anlamanın en kolay yolu ise bitkimizin dibinin toprağının nemine bakmak. Eğer nemli ise suyu var demektir. Nemli değilse bitkimizi kararında ve az bir şekilde sulayabiliriz.
Evet, güzel bir çiçek olan açelya'dan bahsedelim. Açelyamız malum bol ışıklı yerleri seven bir bitkidir. Açelya ile ilgili bir diğer önemli husus ise açelya dar kalıpları seven bir bitkidir. Yani fundagillerden olduğu için aslında bir çalı grubudur. Onun için açelyamızın saksısını 2 yıldan aşağı değiştirmememiz gerekir. Açelya ile ilgili diğer bir husus ise açelyanın ışık gören tarafı daha çok çiçekleneceği için ara ara açelyanın yönünü değiştirmemiz açelyanın çiçek büyüklükleri açısından bize fayda sağlayacaktır. Evet, şimdi de her derde deva sarımsaktan bahsedelim. Sarımsak malumunuz yemeklerimizden tutun da sağlık sektörüne kadar bize çok fazla hizmet eden bir bitki. Bununla birlikte bitkilerimize de oldukça faydası olan bir bitki ve bir besin. İçindeki antioksidanlar sayesinde güzel bir temizleyici ve güzel bir böcek kovucu. Bizim sarımsakla ilgili bugün bahsedeceğimiz konu da bu. Malumunuz bahçelerimizde güzel güller yetiştiriyoruz. Ve bu güzel güller haşeratlar tarafından kökleri bazen işgale uğruyor. Bundan kurtulmak için Mart ayında eğer güllerimizin dibine 5'er santimlik çukurlar kazıp içlerine birer tane sarımsak bırakırsak davetsiz misafirlerden kurtulmuş oluruz. Doğal olarak haşeratlardan kurtulduğu için de gülünüz gülücükler vermeye devam eder. Soğanlı bitkilerden bahsedelim. Şu anda soğanlı bitkilerin soğanı olmadığı için görsellerini soğanla birleştirmeye çalıştım. Bunlarla ilgili de şöyle söyleyebiliriz. Yani bahsettiğimiz soğanlı bilgiler nedir derseniz, bitkiler nedir derseniz, laledir, sümbüldür, nergistir vesaire. Bu bitkileri dikmeden önce kenarlarına, soğanlarının kenarlarına un dökerseniz bitkilerinizin çiçek açmasını daha da kolaylaştıracaksınız. Bu bitki yumru bitki olduğu için zaten bir defa diktiğiniz zaman da diğer senede özellikle yerinden tekrar çıkacaktır. Evet, hepimizin evinin neşesi menekşeden de bahsedelim. Menekşe bitkisi malumunuz çok güzel çiçekleri olan bir bitki. Bunun yanında da biraz nazlanma özelliği var. Aslında bu tamamen naz değil de bakımıyla alakalı bazı yanlışlar yapıldığı zaman kendisinin küsmek gibi kötü bir huyu var.
Bu tür durumlar olmaması için menekşemizi çok fazla güneşten, çok fazla soğuktan korursak ve özellikle yapraklarına su değdirmeyip tabanından sularsak, artı bir de menekşemizi ara ara da biraz susuz bırakırsak gayet diri ve güzel bir menekşemiz olacaktır. Evet, yine aloe verasız olmaz dedik ve aloe vera ile ilgili de bitkilerimize dair şöyle bir şeyden bahsetmemiz gerekir. Aloe vera içinde bulunan mineraller, vitaminler bakımından çok fazla zengin olduğu için bitkilerimize doğal bir gübre olma özelliği var. Bunun için aloe veramızın jelini çıkarıp suyla karıştırarak bitkilerimize dökebiliriz. Döktüğümüz zaman da gerçekten çok güzel sonuçlar aldığımızı göreceğiz. Yani kısaca şöyle diyebiliriz. Bir evin doktorudur aloe vera. Aman onu evimizden uzak tutmayalım. Son olarak da nasıl biz hastalandığımız zaman tedavimiz için ilaç kullanıyorsak bitkilerin de bu tür ilaçlara ihtiyacı vardır. Fakat şunun altını çizerek söylemem gerekirse piyasada sinek ilacı diye satılan kimyasal bir zehirdir. Yani o sinekleri iyileştirmek için yapılmış bir şey de değildir. Sakın ola bitkilerinize sıkmayın. Sloganı da şu şekilde söyleyelim. Sinek ilacı değildir, sinek zehiridir. Kısaca ve net bir şekilde öldürür. Günün sözüyle de videomuzu noktalayalım. Söz ya duvardır ya köprü. Umarım hepimizin sözleri iletişim için birer köprü olur. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, sağlıklı günler dilerim. İyi günler, hoşça kalın.